Mete. Mete. Ne oldu Mete? Seni anlıyorum. Üzüldün, kırıldın. Ama bu şekilde olmaz. Kendine yazık etme. Topla kendini. Bak şimdi müzik yarışması var. Bu daha da mühim. Yarışmada dereceye girenlere plak yapma şansı tanıyorlarmış. Ya 5 kuruş bile harcamadan plak yapabilmek ne büyük şans. İnanabiliyor musun? Topla kendini.
Acı çekiyorum hocam.
Anlıyorum. Ama şu dünyada acı çeken bir tek sen mi varsın? Sil şu gözyaşlarını.
Ben kendim için ağlamıyorum. Ben kendi acımı taşıyabiliyorum. Bana şarkının sözlerini unutturan da benim acım değil.
Neymiş öyleyse?
Ben sizin için üzülüyorum.
Benim için üzülmene sebep ne? Dürüst ol.
Dürüst mü olayım?
Evet, açık konuş.
Açık konuşayım öyle mi? Peki. Evlenmek üzere olduğunuz adamı dün gece başka bir kadınla beraber gördüm. Sarılıp öpüşüyorlardı.
Yalan söylüyorsun. Sen yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun.
Size söylemek istememiştim. Üzüleceğinizi biliyordum. O yüzden içime attım. Acısını ben çektim. Şimdi dürüst olma sırası sizde hocam. Bana neden tokat attınız?
Ben iftiracı değilim hocam.
Sen hislerine yenildin Mete. Ben Sedat'la evleniyorum diye öfkelendin. Sen... Girin.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın hayatım?
İyi.
Senin neyin var?
Yok bir şeyim.
Var var. Ne oldu? Canını sıkan ne?
Başkasıyla görüşüyor musun Sedat?
O da nereden çıktı ya? Ne görüşmesi?
Başka bir kadınla görüşüyor musun Sedat?
Görüşmüyorum. Neden görüşeyim ki? Senin gibi bir kadınla beraberken deli miyim ben başka bir kadına bakayım? Nereden geliyor ki şimdi aklına böyle şeyler?
Hiç işte. Öylesine.
Ben sana ne demiştim?
Ne demiştin?
Gördüklerini İnci'ye anlatırsan senin şarkını okurum dememiş miydim?
Demiş miydin?
Demiştim.
Bu mu yani?
Gebertirim lan seni.
Hadi görelim. Sen İnci Hoca'ya dua et. O sana değer vermese dişlerini çoktan eline vermiştim de senin. Arada onun hatırı var. Senin hakkında çok yanılıyor. Sen onu çok üzeceksin. Ona değer vermiyorsun ama o sana değer veriyor. Çare yok. Sen en iyisi İnci Hoca'ya dua et.
Görüşeceğiz.
Demek Mete serserisi işi bu raddeye vardırdı ha. Yani düpedüz tehdit etti sizi.
Evet. Hani gençtir, delikanlıdır falan dedim ama artık bu kadarı fazla. İnci'ye bayağı takmış bu.
Yanlış anlamayın ama İnci Hoca'nın da kabahati var. Ya çok fazla yüz verdi bu çocuğa.
Çok haklısınız. Ben de kaç kere dedim. Yapma böyle, yüz verme dedim. Hep iyi kalpliliğinden, yumuşaklığından. E kendi de zarar gördü. Az daha mesleğinden olacaktı.
Ya
Neyse, artık lazım gelen neyse siz yaparsınız.
siz hiç merak etmeyin. Ben velisini çağırıp konuşacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.